Aracı şey yaptım ha, kapattım, açarsın istersen. Sen o sıra ara- ben burada bekliyorum. Araç çalıştır.
Aha.
Ha?
Oğlum içeri girdi. Hele ben garaja girdim. Eee. Hele ben de içeri girdim bunun. Gel gel içeri, öldü. Mal evladı seni. Ayağımı yala lan. Köpek. Ayağımı yala oğlum. Ee, öyle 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 öyle. Getir getir. Ha? Getir getiriyor. Ee, ne oldu lan? Ne oldu?